Onlar silahı eline almadıkça sen asla silahı eline atmayacaksın. Kanı döken biz olmayacağız. Söz mü?
Söz.
Bu kadar sıkışmasam kapına gelmezdim Eşref. Şu sıkıntıyı bir halledeyim. Bir aya kalmaz geri veririm.
Benim de elim darda cengaver. Hadi zorladık. Oradan buradan topladık. Karşılık gösterecek bir şeyin de kalmadı. Her şeyin ipotekli.
Senet imzalarım. Ya borcum borç. Ödeyeceğim diyorum.
<laughs> Nasıl?
Ya halledeceğim. Bak Eşref, bunca yıllık hukukumuz var. Gözünü seveyim geri döndürme beni.
Senetle sepetle bu iş olmaz aga. Gittin demir yapanın saçma sapan bir hayaline bütün paranı yatırdın. Ortak olacağım ayağını her şeyini de ipotekledin.
Nesi saçma sapan lan? He? Kombine tesis işte.
Onu bir geçeceksin. Olacak mı, olmayacak mı? Belki on yıl sonra faaliyete girecek. Neyine güvendin de girdin sen bu işlere?
Yaptım işte bir hata. Çocukluk arkadaşımdır dedim, dostumdur dedim. Güvendim.
Adam sana ne yaptı? Alacağını aldı. Bütün nakiti topladı. Sonra da seninle işi bitti tabii. Ee ne demişler? İş başka, dostluk başka. Ve hiçbir dostluk da ilelebet sürmez cengaver.
Anladık Eşref. Anladık. Sen şimdi borç veriyor musun, vermiyor musun onu söyle.
Kusura bakmayacaksın. Hem sana verirsem ben ne yapacağım? Elinde avucunda bir şey de kalmadı.
Öyle olsun. Eyvallah.
Güle güle.